Marangozlar Odası'nı, Marangozlar Hizarcılar Odası'nı kayıt Haydi artık da takip ettiğim yok yani. Çok cüzi bir şey herhalde. Odanın faydası şu anda bize pek faydası yok ama oda çalışıyor yalnız. Eskiye nazaran daha hızlı çalışıyor. Katılımcıları daha çok, birlik ve beraberliği daha çok. Ya somut destek olarak bir bize faydası olan bir şey yok. Bilgi alacağımız bir tarafı da yok. Bu araçta mecbur işte bir şeyleri belgeler içinde bir belge bir yere başvuracağımızda bir ihaleye girecekse oda kayıt belgesi mecbur isteniyor. İşte bir rant kapısı oradan da bir gelir elde, elde ediliyor yani şu anda. Aslında odaların faydası iyi olur da odalarda bir güç, gövde gösterisi, bir yerlerde bir işe ispat etme, bir çıkar meselesi varsa iyi olur. Yani sendikacı, sendikalarda mesela sendika güçleri nasıl hızlıysa odalarda da bu güç elde edilmesi lazım ama işte bir bir şey yok yani. İş aşaması o e, tabandaki yani bizlere diye bizlere ne, her konuda yardımcı olması lazım. Yani aşamlarda nedir? Adam esnaftır, kredi çekecekse bunların yolunu açması lazımdır. Yani birlik ve beraberliği, toplum gücü yani bir, bir kardeşlik, kaynaşma meselesini yapması lazım ama o kaynaşmayı biz daha önceki bizim odamızda yapılan o şeyde yoktu. Şu iki üç senedir o kaynaşma var, bir şeyler yapı, yapılaşma var, bir sağlanır ama tamamen de oturmuş değil yalnız.